Şimdi Scarecrow şeye gaz götürüyormuş. The Girl Who Laughs. İkinci bölüm. Harley Quinn'le oynayacağım bölümde. Scarecrow bizim Gorilla Grodd'a gaz götürüyormuş abi, şu sinir gazlarından.
Can they move any faster?
Bunlar da engelleyecekler onu.
I don't need Grodd taking my head off because your boys are too slow.
Fear not, Deadshot. We'll be ready for tomorrow's attack.
Tomorrow.
Vay, Deathshark da var. Oo, yakalandı, bir şeyler oluyor arkada. Swamp Thing var. Pardon, Poison Ivy'ymiş.
Fancy meeting you here.
Keep them moving. I'll see what that's about.
<laughs>
Red, I ain't seen you in forever. You here to take down these punks?
Vay. Laf sokmalar falan filan. Kim geldi lan? Scarecrow mu bu?
Quite catch, Ivy.
Evet, Scarecrow.
Red, you're with them?
Your man, Bruce, was supposed to better care for the green. All he's done is remodel the concrete jungles of Gotham and Metropolis. Where I sit, there's not much difference between him and Superman.
Ugh. You're a few cones short of a pine if you think your new friends care about the green.
Aha.
Grodd will keep his promises, or he'll be my next victim.
Yani yeşili düşünmediği için Batman'in tarafında değilmiş. <laughs> Çok komik.
Oh, Red, why are you making me do this?
Oo. Aa, Harley Quinn'i kes. Ne kadar çevik.
Let me get you out of here, girl. We could team up again. Drive all the boys crazy, you know, like the old days.
Hadi gel tekrar birlikte olalım falan filan diyor.
The old days were fun, but these days I'm all business.
<laughs> Eski günler gibi. Eski günler güzeldi ama bugünlerde ben daha yoğunum. Business'ım diyor. Hop, şu şeyi atma vardı ya. Şunu nasıl bunun komboları? Hiç bilmiyorum lan Harley Quinn'i. Ha, güzelmiş. Evet. O, abi oynayamıyorum lan şeyle. Köpek çıkartma falan vardı bunda. Nasıl yapıyor? Ultra yaptı lan. Oo, kaçtık. Of.
A kiss will make
Abi oynayamıyorum ya. Tuşları bulamadım. Kombosu mombosu var mı bunun? Ee, Movelis'ten bir combo bakalım bari ya. Tamam.
Tamam. Şimdi köpekleri attık. Komboyu da öğrendik. Barım da dolu. Bu maç... Vah. Bu kadına ne oldu lan öyle? Tamam. Hadi bakalım. Bu neymiş? Aa, ıskaladı. Sıçtık. Köpekler var.
No more sleepovers for you.
Of. Bilmiyorum kombolarını ama işe yaradı biraz galiba. Bizimki de zehirlemiş Scarecrow.
Face your fears.
Korkularına yüzleş. O hatun manyak ya.
Please, I step up this stuff for kicks.
Then you'll appreciate my
Haha, bunları kafa olmak için kullanırdım lütfen falan diyor.
Hey.
Oo, sıçtı galiba bizim hatun için. <laughs> Of. Şimdi çok korkunç olacak.
You have a high tolerance, but everyone has something to fear.
Wow. Wow. Yüksek bir dayanıklılığım var ya. Hadi bakalım. Şu kombosu güzelmiş ya şeyi Harley Quinn'in. Başka kombosu yok mu lan? Bunun bu kare kare üçgen varmış. Bu ne biçim kombolar ya? Geri Tamam. Şey köpekleri çok geç çıkartıyor ya. Hadi ultra'ya atalım bari de. Lan hep kaçırıyorum ya.
Admit your fears.
For a smart guy, that's a dumb idea.
Hayır. Hiç takip şeyim yok yani. Uf, çok pis koydu.
Your last breath draws.
Oh, vurdu mu? Ne yaptı o bana ya? Ha, şu şeyini açmış. Oha.
Oha, o neydi? Hadi bundan sonra ultrayı da yesin artık ya. Yedirdim ama tabii full animasyon almadık.
Instant hangover.
Bir vuruş kaldığı için.
We're not
<laughs> Instant hangover diyor.
done.
Çok iyi. Daha işimiz bitmedi ha. Hadi bakalım. Ne yapacağım bak. Oğlum gaz ata ata herif bitirdi herkesi ya. Gazman gibi. Oo. Ne oluyor lan? Kadının gerçek iç korkularını mı bulacağız? Ne yapacağız?
What?
Oha! Jokerlik bir durumu var yoksa? Evet, Joker var.
Harley, die.
Yakışıklı yapmışlar lan Joker'i burada.
Look at you. Such a big girl. Cosplaying a superhero. LARPing in the Batcave. But you hear it, don't you?
Hear what?
The real you, buried under the floorboards.
Ne oluyor lan?
Scratch, scratch, scratching to get out. The one who cut her friends' throats. And laugh about it.
Oha! <laughs> İçinden bunlar geçmiyor mu diyor.
That's my girl.
Oha, nasıl gaz verdi. Sahne çok psycho'ymuş ya. Joker'e sokacak bence.
Oh, Harley. Always such a disappointment. Why do I bother?
Ain't no slick fella with a cheap suit and cheaper grin telling me who I am ever again.
Hadi bakalım.
We had mad love once upon a time, but now that's over, Mister J!
Kostüm güzelmiş ha. Ups ya. Bu mekan çok güzel ya.
Dying so soon?
Ah.
Just playing hard to get.
Of. Yani Harley Quinn kostümü efsaneymiş. Mekan çok güzel ya. Çok psycho bir yermiş. Woo. Hmm. Kapalım bunu. Şu, ee, şunu. Yedik mi lan ultrayı? Of yedik. Çok pis yedik hem de. O mükemmel ultrası lan. O çok psycho ya. Oh. Joker muazzam olmuş. Joker harika olmuş. Ama Joker'e ultra yapsak nasıl olur acaba?
Nobody puts Harleen in a corner.
Ya şu ultrayı da bir full, full animasyon göremedik ya. Oo, bir anda eski haline dönecek her yer herhalde.
Let's go before it take us away.
Of. Ha, bunlar da bunu bekliyormuş ha, uyanık bir şekilde. Ayık bir şekilde. At bakayım ona. Oha. Oha oha. Burada Swamp Thing çıkmaz mı abi? Black Canary'nin kalçalarıymış. Swamp Thing geliyor diyecekken Swamp Thing geldi abi işte. Efsane canavar. Hadi bakalım.
This swamp is protected.
Wow.
Swampy, I heard you were dead.
Bu Toxic Avenger'a çok benziyor ya.
I guard the green, the plant life of Earth.
Toxic Avenger'a.
As long as it lives, I cannot die.
Oha, ölümsüz müsün lan sen?
Swampy, wait. It ain't us you want to We're the good guys.
Oha, bize mi saldırıyor?
Good, bad, I care little for that.
Biz iyi çocuklarız diyor, bize saldırma.
But I do care when my swamp burns.
Ne oluyor lan? Adam saldırmaya başladı. Ya şu güzel bir combo yok mu ya şu kadında? Gıcık oldum. Geri... Hmm. Şöyle. Lan meşleyeceğim.
Just playing hard to get.
Güzel. Ya şu köpekli şeyi çok yavaş yani animasyon at, atana kadar. Ama juggle, yap juggle yapabiliyorsun yani köpeğe attığın zaman.
Cease this game.
It's not a game no more.
Hiç vermeyeceğim ya. Barım, barımı harcamak istemiyorum yani. Hayvan. Ha. Tamam, burada yedirebiliyorum galiba. Yedirdim mi? Aa. Nasıl oldu ya?
Respect the earth.
O ne lan? Aman geber. Salak.
Mama always said I had a black thumb.
Bayağı bir şey çıktı herhalde.
Now you ready to be all ears? It's Scarecrow and his goons you want. They're mixing toxic gas right in your backyard. We came to stop 'em.
Gerçekleri anlatıyor.
I see.
Özür dile lan. Aa, işte bize yardım ediyor. Eyvallah. Eyvallah Swamp Thing. Bak Scarecrow kaçıyor. Onları da yakalasana lan. Oha.
If they return, I will be ready.
Swamp Thing bayağı bize yardımcı oldu. Sağ olasın. Surata bak.
Ah, Swamp Thing, you are amazing.
Eğer geri dönerse hazırım diyor da.
You're the one on the team. We'd love to have ya.
Boşuna zaman kaybettirdin bize.
I would consider that should our interests align. For now, go. This swamp must heal.
Ee, adam bataklığa gidiyor. Hadi bakalım. Sislerin arasında kayboldu. Şu an biz durdurabildik mi? Tam olarak durduramadık galiba. Bu arada bu kız uçuyor abi. Bir dakika, ne oldu ya? Bu ne alaka? Oha, burası neresi? Ha, burası Gorilla Grodd'un e, ekip kurmak istediği yer falan mı yoksa ya? Mısır'da bir yer mi? Bir yeri mi aldı herif? Wow. Adam, Black Adam.
Kara, where were you?
Just in the clouds, listening.
If someone saw you.
How many times have we told you? It's too dangerous outside Kahndaq.
I spent decades lost in space, stuck in hypersleep until Adam found my ship. And now I'm cooped up here.
How can we make you more comfortable?
Let me out.
Diana, you've taught me what my powers can do. This world needs help. Earth's people are so divided. They're always fighting.
That's the world without Kal-El. Batman has eyes everywhere. He can't know about you before we're ready.
I'm not afraid of some guy in a mask. Ugh! I can bend steel with my bare hands.
So could your cousin.
Well, well, what good are these powers if I can't even help Kal-El?
We will, Kara. Just like you and I freed Diana from Themyscira.
The time will come. We'll save Kal-El, and Batman answer to us.
Oğlum ne oluyor lan? Bunlar bunun beynini yıkamışlar ha bu iki salak. Wow.
Our best chance to stop Grodd is a preemptive strike.
Burada bir şeyler kopmuş. Bir olaylar kopmuş.
Sounds more military than vigilante. You try calling the army?
There is no army. Not yet. To break up the regime, we had to start from the ground up.
So, what? Us three extradite Grodd from under his entire gorilla army.
Aha.
Grodd's their alpha. Take him down, and the others will submit. But be wary of running into other members of his society. They're more coordinated than we knew.
Next stop, Gorilla City.
Guess I better call the sitter. Mommy and Daddy are coming home late.
Vay, Gorilla City'ye gidiyoruz.
If this is more than you and Ollie are comfortable with dealing with, I'll have Blue Beetle and Firestorm take over.
<laughs> Bakıcı arasak iyi olur diyor.
No, we can do this.
Na.
You've been out of the fight a long time. You have a family.
Your family too, Bruce. I couldn't be there to finish the fight against Superman. I'm damn sure finishing this one.
Vay, bayağı bir gaz bölünmüş. Evet, şimdi üçüncü bölüme gelmeden önce ben burada bunu kapatayım. Üçüncü bölümü. Bu ilk bölümleri bir ve iki olarak ayrı ayrı video yapacağım. Üçüncü bölümü de devam ederiz. Şimdi çok geç oldu. Bu saatlerde Injustice oynuyorum. Biraz videoları editleyip yayınlayayım. Kendinize iyi bakın. Burada kapatıyorum. Oyunun e, senaryo modu güzel gidiyor. Biraz hızlı gibi ama yine de güzel. Konusu da biraz karışık olmuş ama yani şöyle söyleyeyim. İki tane taraf var. Superman ve Batman tarafı. Arada Gorilla Grodd da çıkıyor. Yani bayağı bir taraf, herkes böyle bölünmüş gibi, herkes birbirine dalıyormuş gibi. Kimin e, iyi oldu, kimin kötü oldu belli değil. Dört kişiyiz. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben şimdi burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.